Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Cerrah'la güzel bir gameplay çıkardık. İnşallah size sıkılmadan izlersiniz. Cerrah'ın YouTube kanalında yorumlarda ve açıklama kısmında bırakacağım. Ona da destek verirseniz, benim kanalıma ona da giderseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, inşallah Cerrah'la daha çok videonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmanız yeterli. Bir de beğeni atmanız arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. İyi seyirler.
Oyunda bir sıkıntı var ama şu an bende ya.
Aa bu bunlar indiler aşağıya. Yukarıda aşağıya yukarıya.
Aşağı mı kaçtılar?
Yukarıda fazla, fazla adam var.
Ay aşağı. Hepsi aşağı değil.
Silah yok. Tabanca buldum.
İşaretime bakın.
Canı birbirinin.
Pompalı buldum.
Oyun niye böyle takılıyor ya?
Hala bir silah bulamadım. U M P buldum.
Yok silah yok bir de ya.
Şeydeler bunlar. U M P var bende.
Oha ya, oyuna bak ya. Yok ya, oyun takıldı. Girdiğin an altta iki kişiler. Pusmuşlar ama. Bir odadalar. Tam arkandaki odada aynen. İki tane, ikisi de pusucu bu arada.
Tam bahsediyorum.
Canı bir gördü. <laughs>
Şa sesini işte duyuyorum. Ah gördüm.
Aşağıda birisi var. Arkamda sağımda da biri var.
Bunlar burada.
Aa, açıktaydı.
Evet.
Keşke iyi ki araştırma şimdi.
Duydum birini. Altta.
Ama helal.
Aha bir de var.
Oy.
Gördün mü?
Alırsın. Helal. Bu be çok belli ya. Bot gibi oynuyordu zaten.
Aha. <laughs>
Muhtemelen bu eve girdi.
Ha gördüm onu. İkinci katta.
Nerede?
Galiba. Burada.
私のマークを確認して。
Aynen aynen.
Sesi aldım. Tamam bitti. Tekmiş. Alalım bunu, takıma alalım ya. Hatta benim bir görevim var. Ah be, kendini patlattı.
<laughs> Galiba bu evlerde. Bir, bir araba daha geldi. Evlere. Bu evde.
私のマークを確認して。
Ha?
Aldım onu.
Oh.
Dur şunu takıma çekeyim de. Evet, görevi yapmam lazım.
Burada bir kişi yok ha.
Teşekkür ederim.
Oraya bir bayıltıp girelim ya.
Ama ses vermiyor bunlar.
Suya atıyorlardır. Muhtemelen. Kafa da hiç çıkamıyorlar.
Şey seçti. Bombam da yok. Böyle yapalım.
İşaretime bakın.
Burada.
Üstümde biri.
Atladı o.
Bu da üstümde. Onun arkası da var.
Aa, iki kişi.
Geri çık, geri çıksın. Geri çık, geri çık.
Tamamdır.
Birini alalım, birini alalım. Bay
Ö- öldürdüm onu. <laughs>
yerimizi korusak çok daha iyi çünkü on yedi kişi var daha.
Ben buradayım. Bu evde.
Bir baygın var.
Araba geldi.
Benim yanım, benim yanıma geldi.
Bir kişi değil mi? Bir kişi değil mi o? Ha, tamam. Ha.
Alt katta, alt katta.
Ay ay. Helal be.
Alt adamsınız var ya siz adam.
Bu ne araba? Of.
Ee, geri çık. İçeri safe'te kalın da açıkta bir tanesi var.
Buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bak buraya gel. Rahatlıkla ölebilirsin. İşaret şey var.
Oy arka sıkıyor. Canı bir onun.
Neredeydi?
Bakamaz. Arkada kulübenin orada.
Biri daha var başka yerde.
Arka ya beni evden de darlıyorlar arka tepeden.
Gitti.
Evet. Hayır, sis açıktayım. Görme lan. Hah. Oy.
Güzel.
Güzeldi. Elinize sağlık bu arada.
Elinize sağlık.